Acemi Çilingir'den herkese selam. Bugün sizlere kalenin 164 F silindir kilidini açmaya çalışacağım. Gergi aparatımı kilidime yerleştiriyorum üst taraftan ve normalde kilitleri uyguladığımızdan çok çok daha büyük kuvvetle kilide baskı uyguluyorum. Sırayla pinlerimi ayarlamaya başlayacağım. Evet, bir tane pinimiz yerine oturdu. Bu da oturdu. Sol taraftakilerde herhangi bir hareketlilik yok. Sağı tekrar deniyorum. Ve kilidimiz açıldı. Bu kilidi her çeyrek turda tekrar açmak gerekiyor. Bu yüzden bu noktada bırakıyor olacağım. Buraya geldiğinde kilit dönmez. Bir süre uğraştıktan sonra kilidimi ilk pozisyonuna almayı başardım. Anahtarımı taktığımda kilidim hala çalışıyor. Kilitte en çok dikkatimi çeken husus totalde odaklayalım. 2 pin burada, 2 pin burada ve 2 pin de burada olacak şekilde toplam 6 pin içeriği olması. Ancak anahtarı incelediğimizde her bir tarafında 4 pin olmak üzere 12 pin olması gerektiğini görüyoruz. Anahtarı kilide taktığımızda gördüğünüz gibi bazı pin yuvalarının boşta kaldığını görüyoruz. Sonraki kilitte görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.